Şu anda mesela aslında çoğu metrik diyeyim, hani geçmişten bu yana olan metrik hani şey değil, Bitcoin fiyat grafiği değil. İşte bu on-chain analizler yapıyorlar mesela. Hani düşeni kırmış, retest ediyor gibi. Şu ETF'ten dolayı eski metrikleri belki de hani ilk zamanı bundan işte 2013'te 2015'te zaten Bitcoin daha neyken oluşan metriklere belki oluşacak. Onu da şöyle anlatayım size. Bir tane zaten şey anlatacaktım. Pi Cycle indikatörünü anlatacaktım. Pi Cycle Top Bottom. Onu anlatayım. Bakın bu indikatörümüz şunu yapıyor. 111 günlük ortalamayı, hareketli ortalamayı alıyor. Bir de 350 günlük hareketli ortalamanın 2 ile çarpıp alıyor. Çünkü yani bu grafiği hazırlayan ya da buna çalışan kişi şöyle yapmış. Bu değer 111 günlük ortalama turuncu, şu yeşili kestiği yerde top oluyor. Yani büyük ihtimalle tepe gelmiş gibi oluyor. Bu turuncu yeşilin yani 111 günlük ortalama 350 günlük ortalamanın iki katının %30'una, yüzde işte 35'ine, %25'ine o aralığa indiğinde de değer olarak dip gelmiş oluyor. Buna bu şekilde çalışan bir indikatör bu. Bunu da şöyle size şu şeyleri kapatayım. İşte oscillator bakın burada mesela şunu kapatacağım şimdi. Şu kırmızıya geldiğinde yani şuraya geldiğinde tepe. Şuralara geldiğinde de al diyor yani. Şuralara geldiğinde sat. Buraya geldiğinde al. Son durumda bakın daha burada hani tepeye hani şeye gelmemiş asıl dokunmamış. Görüntüde burada. Tekrar büyüteyim. Oscillator'ı kaldırayım. İşte Bitcoin fiyatını da kaldırayım. Bakın. Dediğimiz şu. Bu ilk 2013. 2018'e gelelim. Şöyle şurayı yakından alayım daha iyi göreceğiz. Bakın şurayı alıyorum şöyle 2018. Bakın burada geliyor. Şurada tam dokunduğu yer işte kaçmış? Ocak 2018 Aralık sonu Ocak başı. Tam Bitcoin'in en tepede olduğu yer. Tam kestiği yer. Diyor ki bunu kesti. Az daha gidiyor. Belki biraz daha fiyat artır ama tepelerdeyiz demek oluyor. Hani bu indikatör bu işimize yarıyor. Bakın şimdi 2021'e bakalım bir de. Şöyle alıyorum 2021'i. Bakın mesela fiyat işte bu geliyor, geliyor. Şurada, şuralarda, burada 60 binlerde. Şurada temas ediyor. İşte temas ettiğinde bu 50 60 60 bin falanmış. Yani baktığınızda şu ya da şurada bir yerde temas ediyor. İşte 63 bin. Zaten tepe. Bunu tekrardan güncelleyeyim. Şimdi son durumuna, şimdiki durumuna bakalım. Hep bakın şöyle yaklaşıyor. Hani boğa sürecinde şöyle birbirine kapatmaya başlıyor aradaki farkı. Yeşille turuncu kapatıyor, kapatıyor. En sonunda birleştiği yerde artık satalım zamanına geliyor. İşte market cap olarak nereye gittiğini çok kestiremeyiz ama bu tip veriler bize yol gösterebiliyor. Hani artık tepeye geldi demek yani Bitcoin. Bitcoin tepeye geldi. Zaten altlarda belki bir ay daha şey yapar hani o gazla yükselebilir. Bakın en son duruma da şöyle yakından bakacak olursak şuradan bir yerden alabilirsek şöyle en son durumda da Bakın daha hani geçmişi referans alırsak yani bu biraz daha yukarı doğru gidecek. Bu da gidecek. Yani şöyle ileride buluşacak gibi. Aynısının zaten TradingView'da da var. Şeyi Pi Cycle için. Bakın mesela tepe dibi burada bu şekilde kestirmiş. İşte 2018'de şu averajlar bunda tabii daha bir farklı. Burada bakın şöyle bir olay var. Halving öncesi şu beyaz çizgi var ya, beyaz çizgiye değmiş. Sonra bir sarıya kadar bir düzeltme yapmış halving öncesi. Ama şimdi ETF olduğu için halving'den sonra yapmış oldu. Sanki sürekli yükseldi. Yani şuralar zaten halving olmuş. Şurada halving bakın. Yine aynı yer aslında dokunduğu yer. Halving'den biraz daha önce. Düzeltmesi şöyle kısaca bakalım. Yani mesela işte 58.000 şu anda. Bu biraz daha yükseliyor. Şu alçalırken bu yükseliyor. Hani beyaza gelip sarıya değmiş. Yani şu anda mesela 58.000'e gelse ben şaşırmam, korkmam da. Zaten 63.000 şu anda. 5.000 dolar düşmesi çok da hani altları belki biraz sarsar ama kısa vade daha şeyde değiliz yani. Şuralardayız gibi daha. Yani şuralarda bir yerdeyiz gibi. Ya da şu mesela bakın burada ne yapmış? Gelmiş. Sarı hatta altına bile düşmüş biraz. Ama burada tabii şurası pandemi. Yani onu düşünmeyelim. Sonrasında işte sarıyı destek alıyor. Bence zaten sarıyı destek aldığı yer bakın şurası. Hani şuralara falan baktığımızda burası buraya denk geliyor bence. Bu indikatör bence çok faydalı bir indikatör. En azından tepeyi. Yani şurada sarı beyaza değdi mi biraz önceki grafikte sarıyla beyaz onlar. Yani sarı beyaza değdiği an haydi artık kaçalım zamanları geliyor. Sarı beyaza değmiş mi? Daha değmemiş. Demek ki biraz daha yolumuz var diye düşündürüyor bana. Holdcu için çıkma zamanını çok güzel gösteriyor. Tabi burada vermiş de dibi tahminen buralarda bir yerde verecek. Geçmiş verisi olsa. Hani